Haberdar eden, eğlendiren ve bilgilendiren program Haberin Olsun'a hoş geldiniz arkadaşlar. Yine her zaman olduğu gibi biz sizler için çalıştık, çabaladık, harika bir bülten hazırladık. Ama yine her zaman olduğu gibi biz takvimden bir yaprak koparalım, sonrasında haberlerimizle devam edelim. Takvim yaprağımıza baktığımızda bin dokuz yüz altmış altı yılında bugün Keban Barajı'nın temelinin atıldığını görüyoruz. Keban Baraj Gölü, Türkiye'nin Atatürk Baraj Gölü'nden sonraki en büyük yapay gölüdür arkadaşlar. Ayrıca iki bin yılında bugün Türkiye'nin ilk uzay kampı olan Uzay Kampı Türkiye açılmış. Cumartesi günü Londra'da başlayan arkadaşlar ve artık geleneksel hale gelen yedinci Anadolu Kültür Festivali ile ilgili haberlerimizi zaten sürekli ekranlarınıza getiriyoruz. Şimdi arkadaşlar dün de festival kapsamında sema ve mehter gösterileri vardı. Festivalden görüntülerle devam ediyoruz. Şimdi Londra'dan İspanya'ya uzanıyoruz arkadaşlar. İspanya'nın Madrid şehrinde Piktoplazma isimli bir sergi açıldı ve dünyanın dört bir yanından yirmi sanatçı, tasarımcı, karikatür çizeri bu sergiye karakterleriyle, karakter çizimleriyle katıldı. Bu sergide en çok ön plana çıkan grafik karakterleri oldu. Onlar aslında metne gerek duymadan iletişim kurabiliyorlar. Küçük bir şey, belki ufak bir duyguyu yansıtıyorlar ama gerçekten şirinler. Merhaba diyorlar ve çok cana yakınlar. Piktoplazma'nın vurgulamak istediği temel fikir karakterlerin herhangi bir öyküye veya metne gerek duymaksızın güçlü bir şekilde var olduğunu göstermek. Türkiye'den sanatçı Selim Varol da sergide vinil minyatürleriyle dikkat çekiyor.
Birçok çizim ve minyatüre rastlamak mümkün bu sergide ve sergi Madrid'de sekiz Eylül'e kadar açık. Şimdi geri yurda dönelim arkadaşlar. Yurtta güzel bir festivale gidiyoruz. Nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Karadeniz'in o güzel doğasına, güzel havasına gidiyoruz. Ayder Yaylası'nda düzenlenen Kültür, Doğa ve Sanat Festivali'ne gidiyoruz. Yaz gelip havalar ısınmaya başladıkça Karadeniz bölgesinde serinlemek isteyenlerin adresi Ayder Yaylası oluyor. Yeşilin her tonunu barındıran yayla tüm güzellikleriyle misafirlerini ağırlıyor. Bu yıl on dokuzuncusu düzenlenen Ayder Kültür, Doğa ve Sanat Festivali renkli görüntülere sahne oldu. Festival kapsamında tulum çalma yarışmasından yöresel kıyafet yarışmasına kadar birçok etkinlik düzenlendi. Arkadaşlar karne zamanı geliyor, artık karneleri alacaksınız ve yaz tatili yaklaşıyor. Böyle bir tatil planları da yapmaya başlamışsınızdır herhalde. Biz de boş durmadık tabii, hemen kaptık kameramızı, mikrofonumuzu arkadaşlarımıza uzattık. Bakalım onların yaz tatili için ne planları var. İlkokulu okuduğum okulun şu anda sınıfındayım arkadaşlar. Reşat Nuri Güntekin İlköğretim Okulu'ndayım. Ben burada öğrenciyken benim en sevdiğim zamanlar böyle tam yaz tatiline gel- gelen zamanlardı. Bir de hafta sonundan hemen önceki cuma günü var ya, o son ders işte en sevdiğim ders de oydu. Şimdi arkadaşlarımız da o güzel zamanlara yaklaşıyorlar. Yaz tatiline çok az kaldı. Karne alacaksınız. Hemen seni tanıyalım.
Adım Serenay. Ee,
İşte o kadar. Ben soruyu bile sormadan mikrofonu uzatırım adam <laughs> öyle. Peki tatil planı yaptın mı Serenay?
yaptım. Ee, Bodrum'a gideceğiz. Yani öyle.
Tatilini yani bir yazlık beldeye giderek geçireceksin değil mi?
Hı hı, evet.
Peki ne yapıyorsun tatilde?
Ne yapıyorum? Denize giriyorum. Ee, iyi vakit geçiriyorum. Öyle.
Şöyle bir kafamı boşaltıyorum, derslerden uzaklaşıyorum mu diyorsun?
Evet, aynen.
Emir sen ne planlıyorsun yazın, ne yapacaksın?
Ee, yazın ben tamir işlerle uğraşmayı çok severim doğrusu.
Tamir işleri değil mi? Çok ilginç. Nasıl yani?
Yani dolap kırıldığı zaman <laughs> dolabı yaparım.
<laughs> Sen çok hamarat birisin o zaman.
<laughs> Eh yani.
Peki böyle bir atölye gibi bir şeyin var mı evde?
Yok, yalnız örtüde çalışıyorum.
Yok. Peki yazın ne yapacaksın? Kendine o zaman küçük bir atölye gibi bir şey kurabilirsin.
Evet, kuracağım.
Tatilde biz kö- e, Kastamonu'ya gideceğiz. E, orada evet.
Köyünüz mü var orada? Nasıl köyünüz? Neler yapıyorsun sen köyde tatilde?
Köyde dayımlar da geliyor bizle. Orada denize gidiyoruz. Kuzenlerimle iyi vakit geçiriyoruz.
Ee, oyun oynuyoruz.
Peki köyde mesela hayvanlarınız var mı?
Hayır yok.
Yok. Pek o zaman bilmiyorsun sen de gittiğinde.
Evet.
Ben e, benim köyüm Adana'da arkadaşlar. Yazın köye gittiğimizde biz hayvanlarla da uğraşırdık. Böyle doğayla uğraşırdık. Tarlamız vardı. Biberler, domatesler ekerdik. Karpuzlar ekilirdi. Onları toplardık. Çok keyifli vakit geçiriyorduk. O yüzden ille de bir yazlık böyle tatil yerine gitmeye gerek yok. Bir köyde bile harika vakit geçirebilirsiniz. Bütün kızlar toplandı. Bakalım onlar tatili nasıl geçirecekler. Seni tanıyalım.
Hmm, ben tatili Antalya'da geçireceğim.
Antalya'da. Adını da söyle o zaman bize.
Selin.
Selin, sen nereye gideceksin?
Şu an belli değil. Belki gideriz, belki gitmeyiz. Adım da Beril.
Beril, senin adın.
Adım Derya.
Ne yapacaksın?
Ant- Antalya'ya gideceğim. Oradan dedemin yazlığına gideceğim Balıkesir'e. Oradan da okulların açılmasını bekleyeceğim.
Seni tanıyalım önce.
E, adım Sena Ece.
Senacı, sen nasıl geçireceksin?
Teyze, e, Adapazarı'na teyzemlerin yanına gideceğim.
Tibet Şahin adım. Ee, bu yaz Ayvalık'a gideceğiz. Ee, daha çok Ayva- tatilde yüzmeyi seviyorum.
Oo, sen yüzerek vakit geçireceksin daha çok demek.
Evet.
Peki başka neler yaparsın?
Ee, sahilde yüzdükten sonra e, sahilde kitap okumayı seviyorum.
Arkadaşlarımız dördüncü sınıf olduğu için tabii haklı bir üzüntü içindeler. Çünkü farklı arkadaşlar farklı öğretmenle devam edecekler. Ama yine de arkadaşlar ne olursa olsun tatil güzeldir.
Tatilden haberin olsun.
Arkadaşlar teknoloji hızla gelişiyor değil mi? İşte teknoloji geliştikçe de kullandığımız araçlar da değişiyor. Artık gördüğünüz gibi şoför koltuğu boş. Artık araçlar şoföre ihtiyaç duymadan da hareket edebiliyor, gidebiliyor. Yani sadece yolcu olarak bir araca binip istediğiniz yere ulaşabiliyorsunuz. Bakalım bu gelişmeler ne durumda şu anda? Araştırmacılara göre bir tür robot olarak nitelendirilen sürücüsüz araçlar kendi kendilerine aldıkları kararlarla hareket edebiliyor. Gece ve elverişsiz hava koşullarında bile güven içinde seyahat edebiliyor. Sürücüsüz araçlar lazer, radar, küresel konumlama sistemi, kameralar sayesinde çevreyi ve trafiği insandan çok daha iyi algılayıp takip mesafesini koruyor. Yol çizgilerinin dışına çıkmıyor, yaya geçitleri ve hız limitlerine dikkat ederek yol alıyor. Engelle karşılaşması halinde ise bilgisayar fren sistemini devreye sokuyor. Araç yavaşlayıp gerekirse duruyor. Teknoloji Amerika Birleşik Devletleri'nde bazı eyaletlerde trafiğe çıkma izni bile almış durumda. Arkadaşlar o olan neşemizi biraz daha arttıralım mı? Ne dersiniz? İnternette tıklanma rekorları kıran o eğlenceli kısa filmlerden biri geliyor.
マリ君はかわいいね。ねえ。はい、マリ君チュー。はい、マリ君チュー。
Arkadaşlar gazete okuyamayanlar varsa aranızda hiç üzülmeyin. Biz sizin için bütün gazeteleri didik didik ettik. Sizin için de kıpır kıpır küpürleri oradan ekrana taşıdık. İlk başlığımız depresyona yeni çare doğa diyor. Çağımızın en yaygın hastalıklarından birisi de depresyon. Ama depresyon tedavisi zannettiğimizden daha da kolaymış. Uzmanlar depresyonu en kolay tedavi eden yöntemin doğada güzel bir gezinti olduğunu söylüyor. Depresyonun ilacı doğanın ta kendisiymiş demek arkadaşlar. İkinci başlığımız kuşlara kameralı koruma diyor. Bursa'nın Ulubat Gölü göçmen kuşların uğrak mekanı olduğu için Orman ve Su İşleri Bakanlığı tarafından koruma altına alındı. dört yüz seksen kuş türü barındıran Ulubat Gölü'ne koruma çalışmaları kapsamında kameralı sistemler kurulmuş. Son başlığımız doğa eğitimi diyor. Tema Vakfı Kayseri doğayı daha iyi anlamak ve onu korumak için çalışmalar yapmaya devam ediyor. En son Kayseri'de ilköğretim çağındaki arkadaşlarımızla birlikte ağaç türleri, ağaçların özellikleri, tohum ekimi gibi konularda etkinlikler düzenlemişler. E artık birçok şeyden haberdar olduğumuza göre şimdi de yarın yurtta hava nasıl olacak onu öğrenebiliriz. Hava durumuyla devam ediyoruz.
Marmara bölgesi yağmurlu. Ege bölgesi yağmurlu. İç Anadolu bölgesi yağmurlu. Karadeniz bölgesi bulutlu. Doğu Anadolu bölgesi bulutlu. Güneydoğu Anadolu bölgesi parçalı bulutlu. Akdeniz bölgesi parçalı bulutlu.
Muhabirimiz Samsun'dan Rümeysa Gülrek şu anda hattımızda. Merhaba Rümeysa.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Biz de çok iyiyiz. Samsun'da hava nasıldı bugün?
Ee, bu- bugün yağışlı geçti hava.
Biraz yağışlıydı. İstanbul'da öyle biraz yağdı, biraz kapattı hava ama yaz günleri geliyor ya, bunlar yaz yağmurları geçer gider değil mi?
Evet. Evet.
Rümeysa, okul bitiyor. Böyle gösteriler falan yaptınız mı siz? Genelde sene sonuna doğru bir şeyler yapılır ya.
Ee, şu an bir planımız yok ama e, ailece bir yaz tatili geçirmeyi planlıyoruz.
Ha, sen direkt tatil planlarına geçtin. Ben okulda bir gösteri yaptınız mı diye önce sordum ama neyse olsun.
Ha.
Oradan devam edelim o zaman. Nasıl, tatilini nasıl geçirirsin genelde?
E, genelde ailemle birlikte geçiriyorum.
Hı hı.
Yani baş e, birlikte genelde denize gideriz.
Neler yaparsınız peki birlikte?
İşte annemler beni gezmeye çıkarır.
Hı hı.
Öyle yani.
Samsun güzel bir yer, deniz de var değil mi? Çok fazla uzaklaşmaya da gerek yok aslına bakarsan.
Evet.
Peki gittiğin böyle e, yazın çıktığınız bir şehir var mı gittiğiniz?
Ee, yazın sürekli gittiğimiz bir yer e, yok. Ama yani kısa mesafeli yerlere gidiyoruz genelde.
Hadi ben davet edeyim seni. Gel İstanbul'da gel, ge- gez biraz yazın, olur mu? Çok güzel burası da.
Ee, evet, zaten yazın ablamın yanına gidiyorum İstanbul'a.
<laughs> Ablan İstanbul'da mı?
Evet.
Hmm, harika o zaman İstanbul'da görme fırsatın oluyor demek ki. Rümeysa, çok güzel bir yaz tatili seni bekliyor anlaşılan. Karne nasıl geliyor peki?
Karne güzel.
E nasıl olabilir ki başka, sesinden bile anlaşılıyor karnenin harika geleceği.
<laughs>
Rümeysa, çok teşekkür ediyorum yayınımıza renk kattığın, bizimle görüşlerini paylaştığın için.
Ben teşekkür Ben teşekkür ederim.
Buradan Samsun'a kucak dolusu sevgiler, selamlar diyoruz. Sana da bu ayın T R T Çocuk Dergisi. Hoşça kal. Evet arkadaşlar, Rümeysa arkadaşınızla çok güzel sohbet ettik gördüğünüz gibi. Eğer siz de böyle yayına bağlanmak, bizimle sohbet etmek, buradan görüşlerinizi duyurmak istiyorsanız yapmanız gereken gayet basit. Hemen telefonu kaldıracaksınız. sıfır iki yüz on iki üç yüz seksen bir on iki yirmi beş numarasını çevireceksiniz. Veyahut internet kullanıyorsanız bize elektronik postayla ulaşabilirsiniz. Hemen adresimizi verelim. Haberin olsun et t r t nokta net nokta t r adresinden de bize dilediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. Bu akşam sizlere biz ikimiz de veda ediyoruz. Yarın yine aynı saatte senin kanalın T R T Çocuk'ta görüşünceye dek hoşça kal.